Buyurun Yeter Hanım.
Teşekkür ederim. Salon biraz küçük gibi geldi bana ama.
Yo, salon küçük değil. Salon küçük değil. Eşyalarınız mı çok?
Eşyam çok var benim.
Eşyalarınızı azaltırsanız buraya çok rahat sığarsınız.
Isınma şekli nedir bu dairenin?
Kombili daireler.
Kombisi nerede?
Kombisi... Kombi bir saniye. Ha, kombi burada. Kombi burada.
Diğer odaları görebilir miyiz?
Buyurun. Burası diğer odamız. Yatağı genelde böyle koyuyorlar ya da bu tarafa da olur.
Ben yüksek kat istediğimi özellikle vurgulamıştım.
Ama yani yüksek katta görürsün, bunu da görürseniz beğenirsiniz diye getirdim.
Diğer oda nerede?
Diğer oda derken?
2+1 istemiştim ben.
2+1 değil de 1+1 geldi ya, bir de geniş olduğu için o yüzden bunu görün diye getirdim.
Ben özellikle 2+1 ve yüksek kat bir daire istediğimi söyledim.
Tamam ama çok güzel değil mi? Şimdi bir bakın, çok güzel değil mi buradan? Yeter Hanım, siz bunu beğenmediniz mi?
Yaptığınızı sorgulamalı.
Beğenmediniz mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Bulamazsınız ki böyle geniş.
Ya benim iki odaya ihtiyacım var.
Tamam Yeter Hanım. İki odalı daire gelirse de haber veririm.
Yok, haber vermeyin bana. Ya bana haber vermeyin.
Mutlaka haber veririm.
Bir 1+1'de oturmak istediğimi söylemeyin.
İki kişi çok rahat sığar bence.
Gidebilir miyiz?
Tamam Yeter Hanım. Ben o zaman bir saniye başka daire gelirse size mutlaka haber vereceğim. Tabii ki bu işin esprisi. Biz RE/MAX ABC olarak bu şekilde çalışmıyoruz.
Danışanlarımızın isteklerini anlayıp kriterlerine uygun daire geldiğinde sitemizi ve daireyi detaylı bir şekilde gezdiriyoruz.
Böylece hiç kimsenin boşu boşuna vaktini almış olmuyoruz ve işi olumlu sonuçlandırıyoruz.